Günaydın.
Sana da.
Neyin var senin?
Dün gece nerede kaldın?
Kızlarda.
Nerede uyudun peki?
Evde.
İbrahim'in karavanda ne işin vardı peki? Hem de pijamalarında.
Sen benim kaldığım evimi gözetliyorsun.
Konuyu değiştirme sakın. O karavanın o bahçede ne işi vardı? Senin o karavanda ne işin vardı?
İbrahim bizim kızların ev sahibinin yeğeni. Evde de çay bitmişti. Ben de karavana çay almaya gittim. <laughs> Yani zaten İbrahim halasında kalıyor. <laughs> Yoksa ne işim olur benim İbrahim'in karavanında Murat?
Peki benim İbrahim'in o evde kaldığından niye haberim yok?
Sormadın ki. Gizli saklı bir şey değil. Kerem bile biliyor. Ya çocuk aileden sayılır. Ya söyleyip söylemediğimi farkında bile değilim.
Tamam hayatım. Tamam neyse. Tamam geç hadi.
Ya bir sakin olur musun sen?
Fırsat verirsen olacağım.
Ne yapmamı istiyorsun?
Kendini benim yerime koymanı istiyorum. O karavan Didem'in olsa inan ben olsaydım ne olurdu peki? Ha? Hem de pijamalarımla.
Sabah sabah Didem demesek olur mu?
Sabah gündemimize İbrahim oturmasa olur mu?
Bu ne bu?
Sana almıştım.
Çok güzelmiş. Sen bana çiçek mi aldın? Lavanta mı bu?
Evet. Not da var yanında.
Dövseydin bari.
Ben sana kıyamam. Ama bir gün elinde kalacak o herif bak benden söylemesi.
İbrahim'in ne suçu var? Koklayınca aklıma sen geldin. Baktıkça beni hatırla. Çok romantiksin.
Romantizm olsun diye yapmadım. Ayrıca o adamı savunup durma bana.
Biraz sakin olur musun lütfen?
Şu elemanın adını alıp durmazsan olacağım söz.